Geçtiğin ne sağlığa güven, ne sıhhate güven, ne varlığa güven, ne saltanata güven. Güvenilecek bir şey yok. Hepimiz bu kervanın yolcusuyuz. Neyse. Estağfirullah. Kullu nefsin zâikatil mevt. Sümme ileyna turcaun. Cenab-ı Allah. Kullu nefsin zâikatil mevt. Hepiniz ölümü tadacaksınız. Bütün nefisler illa ölümü tadacak. Sümme ileyna turcaun. Sonra huzurumda da toplanacaksınız. Bunu unutmayın. Unutulacak bir şey değil. Gelmişiz biz bu dünya boşuna göndermemiş Cenab-ı Allah. Boş boşuna. Dünya biz dünya için göndermemiş Cenab-ı Allah. Bir imtihan için buraya gelmişiz. Bilir ki imtihanımızı, imtihan vardır, imtihan için gelmişiz. Bunu bilir. Aklımızla düşünürken düşünmeden olmaz. Neyse kalbimize bakmayacağız. Kalbimize bakarsak kalbimizdeki bizi gaflette bırakır. Uyudur, meşgul eder. Her tarafa hemen çevirir. Seni bırakmaz, doğru yolundan gitmeye mani olmaya çalışır. Engel olmaya çalışırlar bütün hepsi. Bir taraftan şeytan, bir taraftan nefis, bir taraftan dünya, bir taraf. Her taraftan kalpte işgal eder, kalpte. Bırakmaz, akılla düşüneceğiz. Aklımızla düşüneceğiz, düşüneceğiz. Biz gelmişiz buraya gitmeye, burası kalma yeri değil. Biz burada ebedi kalmayacağız. Hakikaten birkaç gün misafiriz burada. Misafir evine gideceğiz burada, misafir kalmaz ama biz gelmişiz. Bugün yarın gideceğiz, mecbur gideceğiz burada, kalmayacağız. Ne yapsanız burada kalamazsınız burada. Burası misafirhanedir. Gel git, gel git, gel git. Budur. Ha, budur abi. Estağfirullah. Halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsen amele. Cenab-ı Allah diyor. Halakal mevte vel hayate. Ölümü ve dirilmeyi halk ettim. Ne için acaba? Sebebi nedir? Hikmeti nedir? Eyyüküm ahsenu amele. Hanginiz daha güzel amel işlersiniz? Hanginiz emrime itaat edersiniz? Hanginiz kulluk edersiniz? Bu onları deneme için başka bir şey değil. Bu imtihandır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bilmez miydi ki hangisi emrine itaat eder, hangisi etmez? Bilmediği bir şey yok. İnnehu alimun bizâti sudur. Kalpten geçeni bilebilir. Bilmediği bir şey yok. Bilmediği bir şey yaratılmamış.
Bilmediği bir şey yok. Her şeyi bilir. İnnehu bi külli şeyin basir. Her şeyi görür, görmediği bir şey yok. Fakat bizi bize bildirmek için, bizi bize bildirmek için, kendimiz bilmek, kendimiz bilmesi için Cenab-ı Allah böyle etmiştir. Çünkü bir kısmı hadi siz cennete, siz cennete gidin, bunlar da cehenneme, cehenneme gitsinler. Hiç dünyaya göndermeden de halk ettiği zaman gönder yapabilir. Yapabilir mi? Fakat nedir? Akıl verdi. Kitap göndermiş. Yol göstermiş. Buyurun. Hadi bakalım. Buyurun, akıl da vermiş. Akıl vermese yine sorgu sormayacak. Delillere bak, hiçbir şey yok. Delillere hiçbir şey yok. Fakat akıllı olanlar, aklı başında olanlara Cenab-ı Allah bu kitabı göndermiş ki, ha buyurun. Mesela kul ya eyyühen nas kad ca'akum hakkun min rabbik. Söyle. Ha buyur. İşte Allah'ın sözü. Bu kimsenin sözü değil. Bir kulun sözü değil. Bir kimsenin sözü değil. Cenab-ı Allah'ın direkt emri sözü işte. Buyur Kur'an. Kul ya eyyühen nas kad ca'akumul hakku min rabbikum. Size hak geldi Rabbinizden. Femen ihteda fe innema yehtedi nefsi. Kim uyarsa, kim tabi olursa, kim emrimle hareket ederse, bana itaat ederse, kendi kendi kendinedir. Kendi hidayete kavuşur. Kendi devlete kavuşur. Kendi ebedi nimete kavuşur. Ebedi saltanata kavuşur. Kendinedir. Ve men dalle fe innama yedillu aleyha. Kim emrimi bırakır da kendi keyfiyle hareket ederse, kendi nefsinin arzusuyla hareket ederse, şeytanın dediğiyle hareket ederse, doğru yolu bırakıp delalete uçuruma giderse, kendi aleyhinedir. Kendi zarar eder. Kendi devletlerden mahrum olur. Ebedi nimetlerden mahrum olur. Ebedi zevk sefadan mahrum olur. Cehenneme müstahak olur. Kendinedir. Ve ma ene aleyküm bivekil. İllallah Muhammedur Resulullah. Söyle söyle onlara söyle. Söyle söyle diye söyle. Ben sizin üzerinize vekil değilim. Resulüm söyle. Ben sizin üzerinize vekil değilim. Ben ancak beşir ve nezirim diye söyle. Allah'tan aldığım emirleri ve nehleri size emir etmekle ve sizi nehyetmekle, kötülükten nehyetmekle.
Ben emirim. Beşir ve nezirim. Siz bilirsiniz zaten. Fırsat elinizde, aklınız başınızda, yol önünüzde. Buyurun. İstersen Allah'ın emrini tut, Allah'ın yolundan git, Allah'ın sözüyle hareket et. İstersen şeytanın nefsin sözüne, onların sözüyle hareket et. Kendin bilirsin. Kâr da senin, zarar da senin. Evet. Akıllı olanlara, aklı başında olanlara. Hamdolsun Cenab-ı Allah bize aklımız başımızdadır. Ayrıyeten Müslüman. Bak bir kere evvela Nestağfirullah ve lekad kerremna beni Adem'e. Adem evlatlarını mükerrem halk etmişimdir. Bak mükerrem insan olarak. Bak insan olarak halk etmiş. Bütün mahlukatı da insanların emrine vermiş bak bir kere. İnsan olarak. Ondan sonra Müslüman. Da ondan da seçilmiş. İnsan bak insan bir de insan. İnsan bir de Müslüman. Ondan sonra. Ayrıca bunu da ayırmış. İnsan hepsini halk etmiş. Bakın bak. Mesela ve lekad zerena cehenneme kesire minel cinni vel insi. Çok insanlar var ki cehenneme girecek insanlar ve cinler. Onların gözleri var görür, ibret almaz. Kalpleri var tefekkür etmez. Neyse. Kulakları var işitmez. Ulaike kel en'ami. Der onlar hayvan gibidirler. Hayvan. Belhum adallun. Bak insan olarak, mükerrem olarak hapsetmişimdir. Bütün mahlukatımı üzerine tebdil etmiyor. Ondan sonra da bak nedir? Demek beni tanımayanlar, benim emrime itaat etmeyenler, bana kulluk etmeyenler hayvan gibidirlerdir. Bel hum adallun. Hayvandan daha aşağıdır. Bak kendi kendine kıymetini bilmezse, bak insanlık evet tamam, fakat hayvandan daha aşağı. Niye hayvandan aşağı? Hayvan hayvan iken bir canavarı gördüğü zaman kaçar. Bilir ki kendini parçalayacak. Kendinin sahibini gördüğü zaman hemen koşar gider yanına. Bilir ki bundan kendine menfaat var. O insan Rabbisini tanımıyor. Kendini yoktan halk etmiş. Bu kadar nimetleri vermiş. Bak bir kere sayısız nimetler. Buna karşı Rabbini tanımıyor bak bir kere.
Sen bizi tanımıyorsun. Şeytanı da dost bilir, düşman bilmiyor. Kalbinden fısıldayınca hemen şeytan arkasına gidiyor. Zanneder ki kendin lehinedir, iyiliklerdir. Kalbinden gelen iyilikler zannediyor. Hemen gidiyor arkasına. Bir de mahşer gününde olduğu zaman evet, bütün haklaştıktan sonra hayvanları Cenab-ı Allah toprak ediyor. Toprak ediyor. Ve yekulul kafirune ya leyteni kuntu turaba. O zaman kafirler der ya Rabbi, ya Rabbi sen bizi de toprak et. Bizi de toprak et ta ki ebedi cehenneme koyma. Ebedi cehenneme koyma. Bizi de toprak et. Bak bizi ayırmış Cenab-ı Allah. Onlardan da ayırmış Cenab-ı Allah bizi. Müslüman. Ondan sonra ümmeti Muhammed bak gene. Bak üst üste bak. Lütfi rahmet etmiş o özel olarak. Bir de düşün hele Müslüman. Hepsi de ben Müslüman. Bütün bak Türkiye'de hepsi de şimdi kime sorsan de evet ben Müslüman elhamdülillah. Niye ben Yahudiyim, Hristiyanım? Laftan mı Müslüman? Laftan Müslüman olmaz. Laftan değil. İcraattan belli Müslüman olup olmadığı. İcraattan. Allah ne demişse söz Allah'ın sözü. Emir Allah'ın emri. Yol Allah'ın yolu Müslüman. Müslüman o. Müslüman teslim. Kime teslim? Allah'a teslim. Allah'a teslim. Kayıtsız şartsız Allah'a teslim. Ne demişse onun sözü. Ne emretmişse onu. Ne yapacaksa onu. Neyse. İşinde, karında, emrinde, gezmede, oturmada, konuşmada, her şeyde, alışveriş etmede, her şeyde o ne demişse onu. Müslüman o. Teslim demek. Lafla Müslüman değil. Lafla nüfusla da Müslüman, lafla Müslüman, hiçbir icraat yok, hiçbir şey yok. Tamam ben Müslümanım.
Laftan olmaz. Yaşamakla olur. Cenab-ı Allah madem ki inanmışsın, madem ki biz inanmışız Rabbiye, Rabbimiz var, yaradan bizi yaratmış, bu kadar sayısız nimetine gark etmiş. Bak bir kere, hele bir kere bak. Ele bak, göze bak, ayağa bak, kulağa bak, konuşmaya bak, insana bak. Bak hele, akla bak, üzerinde de akıl. Vermiş Cenab-ı Allah. Bu devletleri bize nasip etmiş. Ondan sonra Müslüman, ümmeti Muhammed, bak bu devletleri üst üste nasip etmiş. Biz de kıymetimizi bileceğiz canım. Değerlendireceğiz kendi kendimizi. Ele veresiye gitme olmaz. Veresiye gitme olmaz. Kalbin hangi tarafa ötüyor o tarafa. Koyun tuza gider gibi hemen. Ne helale bakar, ne harama bakar, ne arar, ne şunu arar, ne buraya geçsin elime. Ne olursa olsun. Öyle olur mu canım mübarek? Kendi kendine diye bir kere. Aklımızla hareket edeceğim, bakacağım. Allah'ın emrine itaat edeceğim. Nehinden de kaçacağım. Diyecek ki sağ, tamam, devam edelim ölene kadar. Mesela va'bud rabbeke hatta yetiyekel yakın, hatta yetiyekel mevt. Ölene kadar bizim vazifemiz Cenab-ı Allah'ın emrine itaat etmek, nehinden kaçmak. Müslüman o. Eğer ebedi devleti istersen budur, ebedi nimeti istersen, ebedi saltanatı istersen budur. Yol vurucularımız çok ama fakat biz onlara bakmayacağız. Yol vurucularımız çok, düşmanlarımız çok. Hemen Müslümanları yoldan kaydırmak başlarlar. Hemen kaydırmayı hiç durmuyor. Onların vesvesi o. Ama bizim aklımız başımızdadır, yolumuz önümüzdedir. Yalnız fırsat eldeyken kıymetimizi bilelim. Değerlendirelim. Bu ruh bizde de kalmaz, bu ceset bizde de kalmaz. Bir gün bu ruh cesetten çıkar. Ceset kuru bir ağaç gibi olur bak. Topraktır, zaten toprak, zaten kupkuru. Hiçbir şey kalmaz. Ruh çıksın bu cesette ne var? Hiçbir şey yok. Ruh Cenab-ı Allah'tan gelmiş, tekrar Cenab-ı Allah'a gidecek. Fakat ameliyle beraber gidecek. Yaptıklarıyla beraber gidecek. Estağfirullah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Miskal zerre iğnenin ucu kadar yaptığını görecek ama hayır, şer görse şerri görecek, budur. Onları alacak beraber. Götüreceği bir şey yok. Ne mal, ne servet, ne apartman, ne mevki, ne saltanat, ne bir şey. Hiçbir şey yok. Hayır, Hepimiz görüyoruz. Gidenleri gör ne götürdü. Yani gidenler gitti, para, paşalar, krallar, şahlar gittiler, hepsi de gittiler. Ne götürdü? Yani bir düşün bir kere ne götürdü beraber? Hiçbir şey yok. Bir şey götüreceğim bir şey yok. Bir kefene sardılar, o da toprak. Bu da toprak, o toprağın dibinde ceset de çürüdü, toprak oldu. O da onunla beraber çürüdü, toprak oldu. Bunlar dünya, dünyada kalır. Ahirette bir şey gitmez. Ahirete ancak amelimiz ruhtan beraber Allah'ın huzuruna gidecek. Budur. Amelinle mükafatlanacaksın, amelinle cezalanacaksın. Yalnız iman devletini Cenab-ı Allah vermiş ha. Bak inanç. Evvela iman. Bir imansız bir tane dünya kadar iyilik yapsa, dünya kadar yol köprü yapsa, zerre kadar faydası yok. Zerre kadar faydası yok. Çünkü iman yok. İman olmayınca hiç faydası zerre kadar yok. Ancak toprakta ekilen ekin toprakta biter. Taşın üzerinde bitmez bir şey. Tohum toprakta biter. Taşın üzerinde bitmez. Onun için iman yok. İman olmayınca hiçbir şeyin faydası yok. Cenab-ı Allah bize özel rahmet etmiş. Özel rahmet, bu başka bir şey değil. Akılla makılla düşünmekle bunu idrak edemezsin. Ben gezdim de buldum da İslam dinini kabullandım. Müslüman oldum. Haylo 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 haylo. Ha ben olduğum yerde yaşayamıyorum. Olduğum halde yaşayamıyorum, yaşayamıyorum. Bırakın onu. Nerede gezem, nerede bulam, nerede çalışacağım, nerede kazanam bu devleti? Gelsin bak Amerika'daki, Avrupa'daki, efendim, Almanya'daki, Çin'deki, Rusya'daki, hadi bakalım gelsinler. Araştırsınlar, bulsunlar bakalım. Yok. Biz babamızdan sanki bir servet kalmış bize. Babamız kazanmış her şeyi, biz de koymuşuz servete. Aynı o misali olmuş. O misal olmuş, yalnız kıymetimizi biraz değerlendirak, tembellik etmeyek, gevşeklik etmeyek. Yolculuğumuz var ha. Yolculuğumuz var ha. Ya akşam.